Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında iki terimin toplamının karesi var. Evet, bu bir özdeşlik konusu. Dikkat edersen eğer çok da basit bir konu. Şimdi sana bunun pratik yollarını göstermeye çalışacağım. Özellikle cümleye dikkat et. Boyadığım yerlere bak. Birinci terimin karesi diyor. O birinci terim dediği şu x, karesi dediği de bu. Evet, yazmaya başlarken birinci terimin karesiyle başlıyoruz ve de devam ediyoruz. Ne ile devam ediyoruz? Birinci terim ile ikinci terimin çarpımının iki katı. Dikkat et, bak o da burası. Devam ediyorum. Rengimi değiştireyim. Ve de ikinci terimin karesinin, ikinci terim de şu, karesinin toplamına eşittir diyor. Şimdi sol taraftaki oluşan bir kenar uzunluğu x artı y'ye eşit kareyi görüyorsun. Renkli renkli dikdörtgen ve karelere ayrılmış. Aslında biz oradaki alanı, toplam alanı söylemiş oluyoruz çocuklar bir yandan. Şöyle ki, dikkat et, yeşil bölgeye bakmanı istiyorum. Orada bir dikdörtgen var ve de alanını içine yazıyorum. Burası x çarpı y değil mi alan olarak? Evet, sağdaki kareye geçtim. Bak yukarısı yani y ise bu kenarda y. Alanı y kare. Aşağıya indim. Yine yeşil dikdörtgendeyim. Uzun kenarım x ve de kısa kenarım y. Dikkatli bak, göreceksin. Alanım x çarpı y. Ve de mavi karedeyim. Dikkat et. Bir kenarımı x olarak vermiş. Alanımı ne bulurum? X kare. Bunların hepsinin toplamını veriyor. Sağ taraftaki aslında özdeşlik yani bağıntı. Peki bunun öğretmenim ben hatırlayamazsam yukarıdaki cümleleri. Hani birinci terimin karesi, birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı ve de ikinci terimin karesinin toplamı. Bunları hatırlayamazsam ne yapabilirim? Evet, uzun yoldan yapabilirsin. Uzun yol dediğimizde şu x artı y'nin karesi matematiksel olarak şunu bir düzgün yazalım. Şu anlama geliyor bak. Evet, x artı y çarpı x artı y. Evet, sayıların karesini alırken de kendisiyle çarpıyorduk. Lütfen hatırla. Bunu uzun yoldan şöyle yapacaksın. O zaman x çarpı x diyeceksin. X kare başlayacaksın dağıtmaya. Evet, önce x ile başladım bak. X'i dağıtıyorum ikinci parantezde. Şimdi de kimi çarpıyorum? X çarpı y'yi. Artı olduğu için herkes işaret sıkıntım yok. Ve x çarpı y yazdım. Lütfen dikkatli bak. Aşağıya indim. Y'deyim. Y'yi dağıtıyorum. Ve de tekrar ediyorum, işaretim pozitif. Y çarpı x artı y çarpı x gelecek. Devam ediyorum. Y'deyim gene. Y ile y'yi çarptım mı bitireceğim. İşaretim yine pozitif. Y ile y'yi çarptım mı y kare.
Şunu görmen lazım. Burada bir düzenleme var. Cebirsel ifadelerde öğretmiştik. Benzer terimler toplanabilir veya çıkarılabilir diye. Şu altını pembeyle çizdiğim x çarpı y ile y çarpı x aynı ifade olduğu için şöyle yazabiliyorum. X ile y'nin yeri fark etmez. Çarpma işleminde biliyorsun değişme özelliği vardır. O özellikler boşuna öğrenilmedi. Evet bak buralarda yarıyor işe. Toparlıyorum artık. X kare artı 2xy artı y kare diyorum. Senin öğrenmeni istediğim şey şu. Şu var ya, x artı y'nin karesi daima böyle bir açılıma eşit olacak. Bu açılımı da yukarıdaki cümleyi öğrenirsen eğer çok daha rahat yapacaksın. Evet bak ilk örneğimiz geldi. Örneklere lütfen dikkat et. Bu örnekleri yaparken biraz daha konu oturacak. Diyor ki aşağıda verilen tam kare ifadelerin özdeşlerini yazalım. Tamam. Aldım kalemimi elime. Cümlemi kurarak yapıyorum. Sen de benimle birlikte lütfen şu cümleyi kur. Birincinin karesi. Birinci kim burada? A. Birincinin karesi. Herkes artı olduğu için işaret sıkıntım bak bu konuda yok. Hiç sıkıntı yok. Hep artı koyacağız. Artı diyorum. Birinci ile ikincinin çarpımı dediği A çarpı B. A ile B'yi çarparsam AB olur. İki katı dediği için 2AB artı diyorum. İkincinin karesi. İkinci kim? B. O zaman B'nin karesi. Bu kadar. Aşağıdaki örneğe geçtim. Lütfen beni takip et. Birincinin karesi yani x'in karesi. İşaret problemim olmadığı için artı. Birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Yani x ile 1'i çarpıyorum. X kere 1 x. 2 katı 2x. Artı diyorum. 1'in karesi yani ikinci terimin karesi ne gelecek? 1 kere 1'den 1 gelecek. Aşağıdaki örneğe geçtim. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı 5a. 2 katı 10a artı ikincinin karesi yani 5'in karesi 25. Bak bu kadar. Aşağıya indim. Birincinin karesi. Şimdi bak birinci şu değil mi? Bunun karesini alacaksın. Lütfen dikkat et. 2x diyor. Yani 2x çarpı 2x ne yapar? 4x kare. Hem sayının hem de cebirsel ifadenin karesini alıyorum tabii. Artı diyorum. Birinci ile ikinciyi çarp bakalım. 2x ile 1'i çarp yani. Ne gelir? 2x. 2 katı evet 4x artı. Şimdi bak şu ikincideyim. İkincinin karesi artı 1. Bu kadar. İndim aşağıya. Birincinin karesi m kare.
Artı diyorum. Birinci ile ikinciyi çarp. Önce onları çarp. 3 MN de diyebilirsin. 3 NM. Hiç fark eder mi harflerin yerleri? Hiç fark etmez. Hadi 3 MN diyelim. 2 katı 6 MN artı diyorum. Dikkat et, şunun karesini alırken 3'ün de karesini alıyorum. 9 N kare. Özellikle vurguluyorum. Burada çok hata yapılıyor. En alttaki örnekteyim. Dikkat et bak. Birincisi bu. Karesi 9x kare. Artı. Birinci ile ikinciyi bir çarpar mısın? Önce bir çarp. 3x ile 2y'yi çarpmanı istiyorum. 6xy yapar değil mi? 2 katı 12xy. Bu kadar. Artı diyorum. Bak ikincinin. İkinci terim de bu. İkincinin karesine gelir. Önce sayınınkini al. 4. Bir de y'ninkini al. 4 y kare. İşte bu kadar. Evet. Bak şimdi ekranda bir örneğimiz var. A ve B gerçek sayılar olmak üzere. A kare artı B kare eşitmiş 10'a ve de A artı B eşitmiş 4'e. İse diyor soru bana A çarpı B kaçtır? Şimdi bak ben burada tabii bu sorulardan bol bol çöze çöze alışacak elin. Ben burada şu A kare artı B kareyi görünce diyorum ki o A kare artı B kareye nereden ulaşırım? A artı B'yi de vermiş çünkü. Görüyorsun değil mi? 4'e de eşitlemiş. Ya şu A artı B nasıl kareleri haline gelir? Şöyle olmaz mı yani, mantıklı düşün. A artı B'nin karesini bir alayım diyorum. A kare artı B kare buradan gelebilir. Hadi bir alalım. A artı B'nin karesini alalım. A artı B'nin karesini açarsak ne gelir bak? A kare. Değil mi? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı AB 2 katı 2AB artı ikincinin karesi B kare. A açtım. Süper. A artı B'nin karesi dediğine göre. Peki şuraya tekrar geri dönüp evet şu A artı B yerine 4 yazabilir miyim? Evet, 4'ün karesi eşittir. Hazır mısın? Şu A artı diyorum. A kare artı B kare ona eşitmiş ya. Onlar da şunlar değil mi? Boyuyorum. A kare artı B kare de şunlar değil mi? Evet. Onları yan yana yazmamış ama yan yana yazsa A kare artı B kare yazacak. Peki onların yerine A kare artı B kare yerine 10 yazabilir miyim? Yazarım. Artı diyorum, kim kaldı bak sağ tarafta? 2AB. Evet, şu 4'ün karesini birazcık yalnız yaklaştıralım. Çok uzakta kaldı. Hadi şimdi işleme başlayalım. 4'ün karesi 16 eşittir. 10 artı 2AB. Denklemlere dönüyorum gibi gibi. Değil mi? Evet. 16 eksi 10 eşittir. Şu eşittirimi düzelteyim. 2AB.
Bak çıkardım, 6 kaldı, eşittir 2AB. Bana bir tane AB lazım, doğru mu? Denklemlerden hatırla. Ne olacak o zaman? Bir tane AB için 2 karşıya bölme gidecek. 6 bölü 2'den evet AB eşittir 3. AB eşittir 3 şu değil miydi benden istediği? Evet bak. Nasıl bir özdeşlikten yararlandım? Neyi nereye koydum? Ne yaptım? Lütfen bu örneği bir kez daha tekrar izle. Evet, örnek yaptıkça alışacaksın. Örnek yaptıkça çok daha farklı bu sorulara bakacaksın ve rahat edeceksin. Şimdi X ve Y doğal sayıdır diyor. Bir önceki soruda da gerçek sayıdır diyordu. Ben bunları boyuyorum çünkü aslında bunlar çok önemli. Doğal sayıdır, gerçek sayıdır, rasyoneldir. Sayıları tanımladığı küme aslında önemli. Birazdan bu soruda bastıra bastıra söyleyeceğim. Devam ediyorum. Bak x çarpı y 17 ise x kare artı 2xy artı y kare ifadesinin sonucunu bulalım. Çok uzun cümleler gibi geliyor ama hiç korkulacak bir şey yok. Bak sana nereye bakman gerektiğini söyleyeceğim. Şuraya bakman gerekiyor önce. Bu sana çok büyük bir ipucu. Neden biliyor musun? Sen çünkü asal sayıları öğrendin. Bilmiyorum hatırlayacak mısın söyleyeceklerimi. X çarpı y eşittir 17 ise 17'nin çarpanlarını bir düşünür müsün? 17 asal sayı. Yani şöyle bir durum yok mu? Eğer 17 asal sayı ise ya x 1'dir, y 17'dir veya ikinci durumu yazıyorum. X 17'dir, y 1'dir. Başka bir alternatif olamaz. Eksililerini de alamayız. Neden? Bak x ve y doğal sayıdır diyor. Pozitifleri seçmemin tek nedeni bu. Bazı sorularda bu sayı kümelerini tanımlamaları çok önemli diyorum. İşte bu yüzden. Aslında ikisini de eksi seçebilirim. Yine çarpımları pozitif gelir çünkü biliyorsun değil mi? Şimdi bunlardan hangisinin 17 hangisinin 1 olduğu fark etmiyor çocuklar. Burada fark etmediği için ben şimdi de şuna takılıyorum. Bak şuna. Görüyor musunuz? Evet. X kare artı 2xy artı y kare. Yani hani sokakta birini görseniz tanırsınız ya. Ben de bunu gördüğümde hatırlıyorum. Çünkü bolca örnek yapmış olacağım ki hatırlayacağım. Ben diyorum ki bu x artı y'nin karesine eşittir. Hani birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi demek istiyorum. Bu eşitliği ben görüyorum. Eğer bu eşitliği görürsen soruyu çözeceksin anlamına geliyor. Neden? Çünkü bak biz dedik ya, ister x1 olsun y 17 olsun fark etmez. Birisi 1, birisi 17. O zaman şöyle yapabilir miyim? Bir tanesini alıyorum fark etmez dediğim için. Hadi x'i 1 alalım. Y'yi 17 alalım. Yerlerine yazıyorum.
Ve bak ne oluyor. Çok dikkatli bak. Artı 2xy artı y kare diyorum. Peki 1 ile 17'yi toplarsan ne çıkar? 18'in karesi eşittir. Uzun uzun yazıyorum. Anlaman için aslında çok kısa bir şekilde de bitirebilirsin. 18'in karesini alt alta yazıp çarptığında göreceksin. 324 getirecek ve bak soru bitti. Bilmiyorum farkında mısın? Benden neyi istiyordu bu? Evet, şunu istiyordu zaten. İfadenin sonucunu bulalım diyordu. Evet, ifadenin sonucu neymiş? Evet, 324'müş. Soru bitti. Evet, sakin olmanı ve bol örnek çözmeni öneriyorum. Bak bir soru daha geldi. X kare artı y kare 34'e eşit ve x çarpı y 15 ise diyor. X artı y'nin pozitif değeri. Lütfen dikkat. İstenilen burada pozitif değer. Demek ki bunun negatif değeri de var. Biz pozitif olanı alacağız. Şimdi yine aynı şey, bak şuna bakınca ben ne görüyorum biliyor musun? X kare artı y kare geldiğine göre, x ve y de işin içinde olduğuna göre diyorum ki ben seni tanıdım. Sen x artı y'nin evet karesisin. Hatırla ya, hatırla. Gördükçe hatırla. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Bu bağıntıları yaza yaza, ki yazarak çalışmanı şiddetle öneriyorum. Yaza yaza yapacaksın. Çok basit. Çok basit. X artı y'nin karesini bak tekrar yazıyorum. Şimdi verilenleri yazacağım. Lütfen dikkat et. X kare artı y kare 34'e eşit verilmiş mi? Verilmiş. X kare ile y karenin toplamı verilmiş. Şimdi o boyadıklarımın değeri olan şu 34'ü yerine yazıyorum. 34 artı, lütfen yazdıklarıma dikkat et. 2 çarpı diyorum. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü x, y. Yani x çarpı y'de 15 verilmiş mi? Ben o şuradaki x çarpı y'nin yerine de 15 yazabilir miyim? Yazarım. Yazdım. Hızlanıyorum. X yazacağım. X artı y'nin karesi eşittir 34 artı 2 tane 15 30 yapar. Bir alta indim. X artı y'nin karesi 34 ile 30'u toplarsam 64. İyi de benden bak x artı y'yi istiyor. Ben neyi buldum? X artı y'nin karesini buldum. Sen biliyorsun. Sen 8. sınıf öğrencisi olarak şunu çok rahat söyleyebilirsin bana. Söylemen lazım. X artı y'nin karesi eğer 64'e eşitse her iki tarafın ben karekökünü alırım.
Ve x artı y'yi bulurum. Evet, x artı y'nin karesi x artı y olarak çıkar. Karekökleri hatırla. 64'ün de karesi 8 çıkar. Aslında bu eksi 8 de olabilirdi. Eksi 8 kere eksi 8 ve 64. Ama x artı y'nin pozitif değeri dediği için 8'i alıyoruz. Buradaki önemli dikkat etmen gereken yer burası. Evet, bir örnek daha. X eşittir 2 eksi kök 2, y eşittir 2 artı kök 2 ise. Görüyorsun gene geldi bak. X kare artı 2xy artı y kare ifadesinin değeri. Artık ezberlemiş olman lazım. Değil mi? Sen de lütfen benle beraber x kare artı 2xy artı y kare için şunu direkt yazman lazım. Evet, yazmak zorundasın. Öğrenmiş olmak zorundasın. Çünkü bak soruyu çözeceğim şimdi. Hazır mısın? X belli mi? Belli. Bak x yerine ne yazacağım? 2 eksi kök 2, açtım parantezi. X ile başladığım için 2 eksi kök 2 diyorum. Artı. Y'nin yerine ne yazacağım? 2 artı kök 2 çok basit bir soru. Evet. Ve karesini alacağım ki şu ifadenin eşitini bulayım. Hadi bakalım gör. İçeride eksi kök 2 artı kök 2'yi ne yaptı? Götürdü. Ne kaldı? 2 artı, evet, 2'nin karesi kaldı. Soru bitiyor. 4'ün karesi. Soru bitiyor. 16. Efendim bizden istenilen şu ifade 16'ya eşitmiş. Hadi bir soru daha. Görüyorsun a artı 3'ün karesi eksi a artı 1'in karesi. Parantez kareleri tabii ki. İfadesinin en sade halini yazalım demiş. Yazalım ama önce bu kareleri açmam lazım biliyorsun. O zaman bak önce ifadeyi yazalım. Gel sakin. Kalemin elinde a artı 3'ün karesi eksi a artı 1'in karesi. İlki açıyorum ama parantez yani koruyucu kalkanı kaldırmıyorum. Bu çok önemli. Neden biliyor musun? Bak şundan dolayı sakın. Arada eksi var. Aman ha, çok ciddi hata getirir. Birinci ifadenin karesini alıyorum. Yani a artı 3'ün parantez karesini açıyorum. Birincinin karesi a kare artı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 3a, iki katı 6a artı ikincinin karesi 3 kere 3 9. Eksi diyorum. Yine parantez açıyorum. Koruma kalkanlarına dikkat. A artı 1'in parantez karesini açıyorum. Birincinin karesi artı. Birinci ile ikinciyi çarptım. A kere 1 A, 2 katı 2A artı ikincinin karesi yani 1'in karesi 1.
Evet. Şimdi parantez kaldırabiliriz. İlk parantezi hatırla. Önünde başka bir işaret olmadığı için olduğu gibi kaldırabiliyorduk. Bak, olduğu gibi işaretleriyle yazdım ama bak bu eksiye dikkat. Değil mi? Eksi a kare getirecek. Dikkat. Bu eksi işi bozar. Eksi 2a getirecek. Evet. Dikkat etmezsen soru hatalı olur. Bak gene bir eksi geldi. Eksi 1. Gidenler var mı? Ben görüyorum. A kare ile eksi a kare gittiler. Hatta renkli yapalım onları, gör. A kare ile eksi a kare gittiler. Geriye kalanları da bir derleyelim, toplayalım mı? Cebirsellerde yaptığımız gibi. Mesela artı 6a, evet, eksi 2a. Bana ne sonucunu verir toparlarsam? 4a. Evet. Peki artı 9'la şu eksi 1'i toparla desem ne gelir? Artı 8. Soru bitti. Evet. Bu kadardı. Örnekler, bol örnekler senin işini çözecek. Hatırlayacaksın. Gördüğün anda o özdeşlikleri tanıyacaksın. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz sona erdi. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.